Trendyol Süper Lig'in 15. haftasında Samsunspor sahasında Kasımpaşa'yı 4-2 mağlup etti. Samsunspor Teknik Direktörü Markus Gisdol, Kasımpaşa maçının ardından yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Our team today.
Takımımı tebrik etmek istiyorum. Kendisini bu galibiyetten ötürü çok çok tebriklerimi iletmek istiyorum.
I think the first 30 minutes was the best I saw in the last weeks, in the last months.
Son haftalarda ve son aylarda görmüş olduğum belki ilk en iyi 30 dakikaydı.
We have chances to score more, and the opponent had no chance to bring us under pressure.
Ve çok fazla gol pozisyonuna girdik. Rakibi baskı altında tuttuk ve onların kesinlikle pozisyona girmesini engelledik.
But we know it's again a long way. Yeah? It's only one win today, but we are really happy about the way we played today.
Çok uzun bir yol. Açıkçası daha gitmemiz gereken çok uzun bir yol var. Bugün sadece bir galibiyet aldık ve çalışmalarımızı aynı şekilde devam ettirmemiz gerekiyor.
At the end, we have a perfect week, 3 wins in a row. What can happen better?
Açıkçası bundan daha iyi ne olabilir de bilmiyorum. Sonuçta bir hafta içerisinde kupa maçı ile birlikte 3 galibiyet aldık. Harika bir hafta geçirdik.